Kanalıma hoş geldin dünyam. Ben holistik nefes eğitmeni Melis Işık. Bugün seninle nefes üzerine konuşuyor olacağım. Nefes benim hayatımın aşkı, işi, nefese dair çokça şey paylaşacağım bu alanda. Fakat bugün daha önce hiç nefes seansı deneyimlemediysen nefes seansında neler oluyor, neler değişiyor, neler yapıyoruz birazcık bunlardan bahsedeceğim. Umarım çok iyisindir. İyi değilsen de lütfen bu videodan sonra iyi olmaya şimdi niyet et ve ben nefesle ilgili bir şeyleri paylaşmaya başlıyorum seninle. Nefes aslında hayatımızın her an içerisinde olan, her duygu durumumuzda, yaşadığımız her durumda, her olayda, ilişkide, iş yaparken, günlük rutinlerimizi gerçekleştirirken bizimle bağlantıda olan tek aracımız. Peki hangi durumlarda nefesimize müdahale ediyoruz? Duygu durumlarımız değiştiği zaman, öfkelendiğimizde, üzüldüğümüzde, kırıldığımızda, çok sevindiğimizde, korktuğumuzda, kaygılandığımızda, bütün duygu durum değişikliklerinde aslında nefese müdahale ediyoruz. Peki bu nefese müdahale ettiğimiz anlarda nasıl kodlamalar yapıyoruz? Aslında ilk kodlamalar 0-7 yaş arasında o çokça duyduğumuz çocukluk kodları yazılırken ilk başta gerçekleşen bir kodlama alanımız var. Peki burada ne oluyor? Örneğin anne üzerinden bir örnekten gidelim. 5 yaşında annenle kavga ediyorsun ve istediğin bir şeyi senin için yapmıyor ve sen orada bir tepki veriyorsun o durum karşısında. Belki o 5 yaşındaki çocuk haline küstüm, istemiyorum, oynamak istemiyorum ya da işte al bunu diye bir şey fırlatıyorsun ve orada bilinçaltı bir şeyi kaydediyor, nefesin bir şeyi bedenine kodluyor ve sen orada aslında bir anne figürüyle, işte anneyi ilerleyen dönemlerde kız arkadaşların hayatındaki dişi karakterler, kadın karakterler olarak görebilirsin. O durum karşısında ne yapman gerektiğini alıp beden nefesine kodluyor. Daha sonra ilerleyen yaşlarda tekrardan benzer bir durum yaşadığında, yani canını sıkan bir şey olduğunda, o gün orada yaşadığın şey her neyse, bu sefer tabii ki geldiğin yaş seviyesine göre belki yapmayı kendine yakıştıramıyorsun ama dönüp gidiyorsun, işte bunun altında görsel, işitsel, duyusal olmanın etkileri var ya da başka bir tepki veriyorsun, daha öfkeli bir şekilde sesini yükseltiyorsun ya da gerçekten tekrar çocukluğunda yaptığın gibi bir şey fırlatıyorsun.
Hepsi mümkün. Peki nefes seanslarında ne oluyor? Şimdi bizim 5 yaşında kodladığımız o alana biz seansın içerisinde ufak ufak girmeye başlıyoruz. Senin o bilinç altında kodladığın, bilinçte fark etmediğin alanı nefes seansında bedeninde kaydettiğin noktaya dokunarak, bedensel temasta bulunarak oradaki kodun içerisine giriyoruz. Aslında o kod öyle bir şey ki o 5 yaşında nefes almayı unutan bir nokta orası ve orada böyle küçük bir düğüm olduğunu düşün. Ve seansın içerisinde oraya giren oksijenle birlikte o alan açılmaya başlıyor. Ve bu nasıl ilerliyor dersen aslında süreç kendiliğinden ilerliyor. Çünkü şöyle bir şey var. Bilinçaltını kodladığımız yerleri bilince geldikten sonra üzerine tekrardan bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Orada nefesle birlikte o alanda çözülmeler oluyor. Daha sonra biz onun hayat alanımıza nasıl yansıdığını seyretmeye başlıyoruz. Ve bu arasındaki süreçte de senin duygu durumuna ve nefese olan bakış açına ve bu alandaki istikrarına ve devamlılığına göre hayatına yansıyışı değişiyor. Mesela bazen şöyle bir şey olabiliyor. Çok hevesli bir şekilde geliyorlar seansa. İşte bir sürü değişim dönüşüm istiyorlar. Fakat ilk seansta şunu görüyoruz. Aslında o kadar koşmak istemiyormuş. Aslında bu kadar hızlı gitmek istemiyormuş. Aslında o kurban psikolojisinden faydalanıyormuş ve buradan birazcık mutluymuş. Öncelikle bunları keşfediyoruz. Sen gerçekten o duyguyu değiştirip dönüştürmek istiyor musun? Gerçekten bu alanda hayatını değiştirmek istiyor musun? Kendine yepyeni bir sayfa açmak istiyor musun? Buna göre tüm süreç değişiyor. Bu bazı insanlarda çok hızlı hızlı koşarak ilerleyen bir süreç oluyor. Bazı insanlarda birazcık daha yavaş seyreden, daha sindire sindire gittiğimiz modeller oluyor. Şimdi kendi hayat özelimde söyleyecek olursam aldığım diğer bütün eğitimlerin ışığında da nefes bütün öğretiler arasında çok güçlü bir dönüştürücü ve çok hızlı bir dönüştürücü. Önünüze hayatınızla ilgili doneleri çok hızlı koyabilen ve çok hızlı geri dönüş aldığınız bir sistem. Peki siz buna hazır mısınız? Böyle mi dönüşmek istiyorsunuz hayat yolculuğunuzda? Hayatınızdaki bir şeyleri bu kadar hızlı mı değiştirmek istiyorsunuz? Yoksa biraz daha sakin mi? İşte bunun için diğer bütün eğitimler var ki ya da diğer bütün yöntemler var ki hepsini bir bütüncül, holistik alandan yönetebilelim. O bütün alana bakabilelim. Hayatın içerisine her bireye, herkesin nefesine ait, herkesin dönüşümüne ait bir sistem kurabilelim diye. Peki Nefesle ilgili bu döngüler değiştiğinde, aldığınız, verdiğiniz nefes alanları değiştiğinde, bu kodlamalar değiştiğinde hayat akışınızda neler oluyor? Benim kendi özelimden ilk başta bahsedecek olursam, alerjik rahatsızlıklarım, sağlıksal sorunlarım değişti. Kendi bedenime dair işte duygusal dünyam değişti, ruhsal dünyam değişti. Zaten nefesin geneline baktığımızda fiziksel, zihinsel ve ruhsal 3 alandan bizi çok etkiler. Biz bu alana ne kadar açıksak, bunu almaya ne kadar açıksak ve hayat alanımıza bunu sokmaya ne kadar açıksak, o derecede hayatımızın içerisine akmaya başlar. Benim hayatımda, benim özelimde değişen, dönüşen çokça şey oldu. Bunları ilerleyen videolarda paylaşıyor olacağım. Belki sadece buna dair bir şey de anlatıyor olurum. Fakat sen neye niyet edersen, gerçekten hayatında ne dönüşsün istersen, o alana özel nefesinle dönüştürdüğün ve nefesin içine girerek o alanda çalıştığında o alanın mucizelerini hayatının akışında muhakkak alırsın. Ama sana şunu söyleyemem. Bir haftada şöyle bir dönüşüm olacak. İşte 3 günde şu, 3 ayda bu. Böyle bir şey değil. Bu bir sebat işi, bu bir yolculuk, bu bir yolda olma hali. Her gün birazcık daha farkındalığını değiştirerek, bugün bu videoyu seyrediyorsan şu anda bununla ilgili düşünceni, bakış açını değiştirerek, belki şu anda nefesini tuttuğun, kendini sıktığın ve bedeninde bazı sıkışıklıklar yarattığın alanları hissederek keşfetmeye başlayabilirsin. Bu bir yolculuk, nefes bir yöntem, nefes bir aracı. Bunu seçebilirsin, seçmeyebilirsin. Ama nefesi dönüştürücü olarak seçmesen bile her gün hayatında olduğu için lütfen bu videodan sonra eğer ki sonuna kadar seyrettiysen nefesini tuttuğun alanlara özellikle dikkatli bir şekilde bakmanı istiyorum. O alanlarda sadece tek bir derin nefes alarak bile hayat alanında bir sürü şey değiştirebilirsin. Bugünlük benden bu kadar ve diyorum ki bir nefesle koptuk dünyadan, bir nefesle dönmek dileğiyle. Işığınla kal, hoşça kal.